Hanımlar beyler mutlu olduğum bir gece çünkü sinemanın ve tiyatronun en iyileriyle karşınızdayız. Çok sevgili dostum Demet Evgar, Yeşim Koçak, Osman Karakoç, Hedda Gabler projesiyle karşımızdalar. Tekrar alkışlıyoruz. İyi ki geldiniz. Şimdi bir tabii ki e, Tiyatro ile ilgili konservatuar mezunu filan bir adamın bir şeyi itiraf etmesi çok zordur. Benim İpsen'le, Ipsen, Henrik İpsen'le bir alakam olmadı. Belki şartlar öyle gelişti. Dolayısıyla Hedda Gabler'i bilmiyorum. Genelde kadın oyunları yazdığı için erkek oyuncular pek ilgilenmez. Allah razı olsun. <laughs> Ama yani niye niye Ama. böyle oldu bilmiyorum. Çünkü Hedda Gabler hakikaten bir klasik evet. ve bir özel tiyatronun yani senin tiyatronun, senin tiyatronun, tiyatron... Tiyatro Pangar. Evet, Tiyatro Pangar bu sana mı ait sadece? Evet, evet. Bizzat sana mı? Yani bizzat bunun işte muhasebesi, evet. efendim ondan sonra eğlence vergisi falan evet, filan. Evet, evet. Maşallah sana. Maşallah <laughs> ne kadar güzel. Peki burada tabi bu da bu da cesurca bir olay öyle değil mi? Yani e, ben işte bir e, tiyatro açtım şimdi bir bir kere bir e, bir şirket, bir bir müessese ve kanunlara tabi, evet. vergilere tabi. E, şimdi ben de bununla bir klasiği sahneye koyayım dediğin zaman e, bu baya bir ağır. Biraz önce Cem Yılmaz'ın söylediği gibi kalın. Yani, <laughs> yani o yani ne canım. anlamda söyledi bilmiyorum tam yani olarak. Yani riskli. Riskli. Kalın. Yani <gülüyor> dolayısıyla <gülüyor> e, yani şimdi fakat bu kızda, şimdi bunu sana sormak istiyorum. Yani bu kızda ee, bir şey var. genelde işte sinema filmleri, oynadığı reklamlar. Ona sonra her şeyi her şeyi güzel, her şey de çok başarılı. Fakat bu kız yüzünü ne zaman tiyatroya çevirse mutlaka riskli ve iyi bir şey ve mühim bir şeyi, Ele alıyor. Bu senin yüzünden mi oldu? <gülüyor> <gülüyor> Yok deli yani. Yeah. Evet çok yapılacak bir şey değil tabi yani Hedagabler bir de hani özel tiyatronun bir klasik oynaması bir risk zaten. Yeah. Hedagabler de dünya edebiyatının en anlaşılmaz kadınlarından biri bu da ikinci risk yani. <laughs> Siz teksi çok iyi bilmiyorum dediniz ama <laughs> gerçekten çok anlaşılmaz <laughs> bir kadın çünkü. Evet. Hmm biraz biraz anlatır mısın? Yani aslında beni bu Eda sürükleyen biraz da Işıl abi oldu Işıl Kasapoğlu. Ha hmm. çalıştım. <laughs> <laughs> Valla çok ee. çok şahane misin öyle şeyler duyuyorum ben eminim Oo, de gerçekten öyle. Bebeğim. Bu bir şey olsun diye söylemiyorum. Hmm. E, provalarınız esnasında da Işıl abiyle konuşuyorduk nasıl hmm. biliyor? Hmm. Valla prova yapmaya çalışıyoruz diyordu. <laughs> Güzel ee, Zordu o. ama e, Işıl Kasapoğlu. Hakikaten çok önemli bir evet. adam. Çok değerli bir adam. Ne yaptı ki sana bu Hedda Gabyar yani oldu? Yani şöyle oldu. Biz o zaman yine riskli bir şey yapmıştık aslında. O dönem sana anlatmıştım. Komşuyduk. Evet. Kozalar oyunuyla Adalet Ağoğlu'nun Kozalar Hı. oyunuyla Avignon'a gittik. Bir ay boyunca. Dünyanın en büyük tiyatro festivallerinden, en eski tiyatro festivallerinden biridir. Hmm, o, Ve zaman o zaman karşılaşmıştık karardır. bizim dünyada. Evet, beni küçümsemiştin. Aa, <gülüyor> <saniyede>. <gülüyor> tiyatro yap demiştim. Evet, de, hayır, hayır öyle demedim. <laughs> ne demiştin? Ne yapıyorsun? Avinyon'dan geliyorum. Sen nereden geliyorsun? <gülüyor> <gülüyor> Bakkala gitmiştim. <gülüyor> <Ya>. <gülüyor> Ama nasıl beni orada ezdi bitirdi. Avinyon'dan geliyorum. Sen nereden geliyorsun? <laughs> ya, ne güzel bir şey lan. Ya, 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 muhteşem bir, şey. bir şeydi. Ya, bu zamana kadar da yüzde yüz bir Türk oyun aslında e, Avinyon'da bulunamamış. Hmm. O, acayip bir karnaval or oluyor orası. Hmm. 5000 bin tane oyun var Avinyon ofta Ve e, iki saat içinde giriyorsun. Kuruluyorsun, çıkıyorsun Hı -hı. E, ve haftanın yedi günü oynuyorsun Hı -hı. bir ay boyunca. E, bir e, Semaver Kumpanya'nın bir galasındayız, İşte Işıl abi neler yapıyorsun dedi falan filan. Ben de dedim ki işte Avignon'daydı falan filan. Dedi ki Demet'cim sen de Türk tiyatrosu için bir şey mi yapmak istiyorsun dedi. Ah, ah. E, evet abi tabii ki dedim. Hı -hı. <laughs> O zaman hede Gabler gibi bir oyun yapamadığın, yapmadığın sürece çok da bir şey yapmış olmayacaksın. Vay, galiba. zehre atmış. Aa. Zehre attı ve sonrasında işaretler gelmeye başladı. Biz 39 basamak oynuyoruz orada. Hmm. 39 basaman kulisine gittim, e, Engin Londra'dan oyun izlemekten gelmiş. İşte Hedegar Patrick Marbur onu tekrardan uyarlamış, sadeleştirmiş ama oyunu izlemedim. Zaten bir kadın oyunu, herkes izleyeceği oyunları da görmek istiyor, oynayacağı oyunları izlemek istiyor. Ama dedi teksti aldım. O tekst bana geldi dedim. Sonra o teksti aldım ve zaten hocamız, yönetmenimiz de Mehmet Birkiye. Çok uzun evet. zamandan beri de Hedegabiler üzerine e, çalışıyordu. Tabii ki Mehmet hocayla beraber de e, cesaret etme e, şeyinde bulundum. Türk tiyatrosunun en değerli isimlerinden Hakikaten biri. öyle. Yani Yıldız Kenter'in hmm. aslında herhalde hayatı boyunca yetiştirdiği en önemli öğrencilerinden biridir. Hmm. Hmm. Yani inanılmaz bir hocadır ve çok dünyayı takip eden bir adam olduğu için aynı zamanda e, ve bu serüvenin içine daldık. Sonrasında işte e, bizim her yaz e, bizim yazlıkta böyle gittiğimiz işte projeleri konuştuğumuz bir dönemimiz olur. yeşimle hedekableri aldık, okuduk ve dedim ki çok affedersiniz burada şey diyebiliyor muyuz? Ne, <laughs> ne bakayım? Ne <laughs> söyleyeceğim? Biz yedik dedim. Hayır bu böyle söylenir. Evet. Ee, bunun Değil başka mi? bir söylenme Gerçekten şekli yoktur. Yoktur yani. Ee, bu argo değildir. Bu e, bizzat Anadolu'muzun bir deyimidir. Yaşa. Güzel <laughs> midir, çirkin midir bu Yaşa. tartışılmaz. Bu Aynen. bize aittir. Aynen evet öyle. devam. Ama e, dedik yine bak yani ben bu kadının neresinden tutacağım, neresinden savunacağım? Sonra öyle bir e, Mehmet Hoca da bize çok güzel bir mesaj attı. Dedi ki sizden bir ricam var bütün ekipten. Teksti okumayın, sesli okumayın. Ha. E, karşılıklı oraya gittiğinizde sizin bitiniz kanlanacak, beraber çalışmaya başlayacaksınız. Asla çalışmayın. Tekste olan yaklaşımınız çok sevdiğiniz bir müziği dinlemek gibi olsun, söylemek gibi değil. Aa, yani çok hakim ilginçmiş. olun, defalarca dinleyin o şarkıyı aa, aa. ama asla söylemeye çalışmayın. Allah Dolayısıyla biz e, provalarda ilk gerçekten sesimizi duyuyor Allah. olduk. Ve öyle bir yerden çok... Meyve <laughs> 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 <Velvim>. unuttum. mi? Yok telefonum burada kalmış. Gel gel gel. Ay, leurs... <laughs> <who have> <here> oh, ha, ya. Gel birkaç bir dakika Gel. arasından oturun lütfen. Ne çok güzel bir adam. Çok, çok. kıymetli hakikaten. Peki. İşte böyle girdik işte. <gülüyor> <gülüyor> Aynen öyle. Peki şimdi e, çok fazla oynuyorsun. Hemen bazı şeyleri bir sona saracağım evet, bir evet, başa saracağım. Çok fazla oynuyorsun. Biz de Harem Kabara ile gittiğimiz her yerde seni görüyoruz. Çünkü... Ve e, hep şeyle al Allah ya diyorum her seferinde al Allah Nasıl ya? Çünkü... Bin kişilik, 1200 kişilik salonlar. Evet. Ve, ne oluyor çok şükür. Hani biz bir komedi oynuyoruz. Bir kabare oynuyoruz. Bizim işimiz belki daha kolay. Çünkü daha afişten itibaren işte şarkılı, türkülü bir e, kabare vaat ediyoruz. Yani hani bir şey olmaz, bir yanlış anlama olmaz. Evet. İşte gelirsin, evet. aa evet. eğlence, güldük, eğlendik, evet. hadi evet. güle güle. Sen de öyle değil, evet. siz de öyle evet. değil. Ne seyircinin, oluyor? seyircinin sahipleneceğini hissettik zaten provalarda. Hmm. Hmm. Önce sizin sahiplenmeniz önemli oluyor tabii ki. Hmm. Bir de İpsen'in aslında en büyük zorluğu şu. Herkesin de kaçma nedeni de o. Ee, şimdi Norveççeden İngilizce, İngilizceden diğer dillere çevrildiği için hmm. e, orada e, ip bir ironisi vardır aslında. Yani hmm. gittiğinde öyle bir şey bir e, trajedi izlemezsin yani. E, o ironisi de ee, seyirciyle arasındaki bağı güçlendiren bir şeydir. Biz bazı bölümleri de Norveççeden birebir, e, Mehmet Hoca da yine tekrar ediyorum çok hakim olduğu için, öyle bir reji seçti ki o ironisi de seyirciyle aslında ilk defa buluştu. O, o buluşunca seyirci çok daha rahat e, empati kurmaya başladı. Aslında mevzu şu, yani altında e, Eda'nın cümlesi şu, e, 1890'larda İbsen Çağdaş Tiyatro'nun ilk temsilcilerindendir. Shakespeare'den sonra da e, en önemli şair olarak orada aslında bilinir. Orada birisinin olanı ona Yo, orada insanlar da var ya. Orada hiç bilmeyen birisi var galiba. Göz teması görünce belki daha şey olur diye. Şunu diyor aslında, kadının yaşama amacını, erkek belirliyor. Bu işte 19. 19. yüzyılda yazıldığı zamanların hikayesi hep de kadın ve anti kahraman hikayelerini seçer İpsen. Genelde erkek oyunları yazar ya erkek yazarlar ve kadın erkek tarafından belirlenen bu kendine ait olması gereken hayat amacının içinde kalarak aslında nevrotik, bir duruma doğru sürüklenir. İşte panik ataklar, nevroz, hani kadınla meçleşen histeri. histeri, kadınla meçleşen tanımlardır ya. kadın ya bunu yapacak ya da kendi hayat amacını yaşamasına hazır olmayan eee toplumun topluma atacak kendini. Bu Hı. amacı seçmeyip. Ama her iki tarafta da toplum buna hazır olmadığı için bir parçalanma söz konusu. Ee, şimdi 21. yüzyılda, e, kadının bu seçimini kadına bırakabildik mi? Hmm. Aslında biraz da soru bu. Güzel. Ee, Bizim akıllı izleyicimiz evet. buna bayılır. <laughs> ve gerçekten ciddi söylüyorum, bayılıyor. Ciddi söylüyorum. Şimdi gerçekten bugün, bayılıyor. Bugün artık hani sosyal medyada bir sürü aptallık gördüğümüz gibi, bir sürü de güzel sorgulama ve tartışma görüyoruz. Evet. Yani bunu belki Instagram'da göremiyoruz da daha çok işte Twitter'da görüyoruz ya da WhatsApp gruplarında bile görüyoruz. Ben kızımın e, annesi e, kadın gruplarını e, sevmediği için ben baba olarak kadın gruplarındayım. <gülüyor> çok <gülüyor> e, üç, üç anneler grubundayım. E, Herhalde benim programımı takip etmiyorlar. Ben sürekli programda söylüyorum. Ben o gruptayım diye. Fakat beni unuttular yıllar öncesinden. Grupta olduğunu mu unuttular? Evet. <laughs> ve ve e, bu genç anneler bir tartışmalara giriyor, giriyorlar WhatsApp'ta. Yani bu sadece e, bu anneler çocukları için endişelenerek eyvah yandık, yıkıldık, mahvolduk. Memleket şöyle, memleket böyle değil. Bayağı böyle bir felsefik tartışmalara giriyorlar. Ara sıra böyle oradan kafamı çıkartıp bir dakika ben de buradayım demek <laughs> gerekiyor diyemiyorum. Çok ayıp olacak. Çünkü ben bütün bunları okumuş oluyorum. Yani niye okuyorum? Röntgenci olduğum için değil. Hayır, ben de Acaba çocuğumla ilgili yani. bir şey mi şey... var diyerekten. Evet, tabii. İşte grip salgını mı var bilmem ne <laughs> mi var diyerekten. <laughs> ee, ve e, bizim hakikaten e, bizim e, halkımız herkesin elinde telefon var yani kişisel bilgisayarlar var herkes sorguluyor herkes okuyor herkes merak ettiği şeyi google'layabiliyor belki de tabi biraz önce Cem'le de bu konuyu birazcık değindik ama belki de tiyatronun şu sıralarda sinemaya nazaran ilaç gibi gelmesinin nedeni bu çünkü yani evet Hedda Gabler gibi bir büyük eseri hele hele böyle iyi oyuncularla müthiş bir yorumla Türkiye'nin bu teatral zenginliğiyle sunabilirsin fakat bunu filmini çekemez. Dolayısıyla evet. e, bunu Cem için söylemiyorum özellikle tenzih edeyim onu ama bizim sinemamızla tiyatromuz arasında müthiş bir zeka farkı var. ve entelektüel fark var. Yani Burada belki de seyircinin de tiyatronun yükselişinde seyircinin bu arzusu da devreye giriyor. Zaten tam da öyle. Şimdi biz e, yeşimle aynı zamanda Pangar aslında bir çatı birçok farklı disiplini bir arada yaşatmaya yığı hedefleyen bir çatı. Yani orijinal materyaller yata, yaratarak. İşte pangar Çevik Çocuk Evi diye açılımı olan bir tanesi de bunlardan çatının altında olan tanımlardan bir tanesi de hata yapım atölyesi. Ne yapım atölyesi? Hata, hata yapım atölyesi. Biz dört yıldır bunu yapıyoruz. Ne ya? Hata yapım. <laughs> hata yapım atölyesi. Atölyenin adı bu ve hat hata yapım atölyesinin içinde seyirci yetiştirme Kursumuz var. Allah Allah. Evet yani her taraf oyuncu yetiştirme kurslarıyla dolu ya. Hmm. Ama yani haftanın iki günü, haftanın üç günü giderek bir e, hmm. Hmm. bir sertifika alabilmeniz ya da bir şey yapmanız oyunculukla ilgili çok mümkün değil aslında. Hmm. Hmm. E, biz de dedik ki biz seyirci yetiştirme atölyesi yapabiliriz e, ve 4 yıldır hmm. e, 18 plus. İşte uçak motoru yapan öğrencimiz de var, yeni üniversiteye girmiş de var, ev hanımı da var. Hı -hı. Ve yani inanılmaz bir Hı -hı. E, talep var. Dört e, yıldır da bunu yapıyoruz. Aslında seyretme ile izlemenin farkını biraz mercek altına yatırdığımız bir yer. Hı -hı. Seyircinin bir sorumluluğu var. Hı -hı. E, yani televizyon izlemek gibi bir şey de değil. Çünkü onun tanımını da kaybolduğunu ben 39 basamağı oynarken de hep fark etmiştim bundan 5-6 yıl önce. Bir gün oyundan çıktığımızda Okan falan filan ağlayacaktık neredeyse. Çünkü biz buradayız, telefondan izliyor. Yani telefonu açmış, kendine bile orada seyretme şansını kendine vermiyor. Burada... Sahnede oluş biçimi seyirciyle bütünlenen bir emhal olduğum bir durum. Hmm. Ee, onun gelmeden önce de bir görevi var aslında. Ve oradayken de bir görevi var. Ama bu tabii ki bu paylaşım teknolojileri çok acayip oldu. Ben de bir gün burada e, galiba harem kabara ya da eğlenceli cinayetler kupası sanki tam hatırlamıyorum. Bir e, hanımefendi vardı. Böyle açmış. Dedim hanımefendi onu indir artık ya yazık sana da yazık bize de yazık falan. Başta onu yazık. Ya Yayın açtım dedi. Ah. Canlı yayın açmış. Canlı yayın. <laughs> Ondan sonra nasıl lan? Dedim hemen kapat. <laughs> benim yayınım dedi. Ah. Ben onun yayınına müdahale ediyorum. Evet. Yani sen benim yayınımı basıyorsun. Evet diyor. Bana benim yayınımı kapattırmaya çalışıyorsun. İyi de o benim tiyatrom. <laughs> Fark etmez. Bu da benim yayınım. Baba şimdi kavramsal olarak öyle bir birbirine girmiş durumda Karışmış ki. Durumda. Bir yapıyorsun? de bir zamandan sonra onu paylaşmadığı zaman o anı yaşamamış sayıyor. Amerika'da bu durumun bir artık bir hastalığın bir adı verilmiş ve tedavisi başlamış. Evet, evet. Yani onu paylaşmadıysam ben o anı yaşamıyorum. Halbuki onu paylaştığı an zaten o an tamamen gitmiş evet. oluyor. Zaten yaşamadığı evet, bir anı nair olmuş oluyor. Çok acayip. Şimdi bundan sonrasında matinede bir e, böyle atış yaşı Bir de matine oynuyorsun. Evet. Bu da acayip yani hem Edda Gabler oynuyorsun hem Matire suare oynuyorsun ne oluyorsunuz? Siz <laughs> oynamıyor musunuz? Biz oynamıyoruz bizde o kadar şey yok. Oynarsınız güzel ya artık estağfurullah canım. Hayır 1, 200 ama. 1200 kişiydi 600 oynadık, 600 Oynadık oynadık makinesine <laughs> suara oynuyoruz. Hayır dekorlu kostümlü bir işe kalkıştığın zaman. Ya biz 7,5 metrelik tırla gidiyoruz yani gittiğimizde. Çok ciddi o bir dekor var. O nedir abi 7,5 metrelik tır? Baya işte yani. Bayağı, bayağı evimiz var diyor. Evet. Evet. Tır kaç metre olur? Ben bilmediğim yani şey Yani yedi buçuk metre, yani genelde dört metre olur da yedi buçuk metre mi diyorsunuz? Yedi buçuk metre yüksekliği ne? olan dekorumuzu sığdırdınız. Pardon uzunluğu değilim. O ne o, ayol? Öyle mi sizin dekor? Uzun, hayır canım uzunluğu. Uzun mu bak. yüksek mi? Uzun, uzun da yüksek. yüksek. Uzun da <laughs> Her sabah 7,5 metrelik tırı bilinçli olarak mı söylüyorsun? Tır bat, <laughs> tırcı var mı aramızda Nakliyak Hayır tır değil. <laughs> tır yanlış. Bunu kesin kamyon. Kamyon. Hayır <laughs> yani normal bir kamyona sonuçta sığmıyor sonuçta. Girmiyor. Sığmıyor. Yani büyük bir 7,5 metrelik bir kamyona sığdı. Öyle Aa. oldu. Ama çok iyi oldu depormuz. Ama o kadar büyük kamyonla geliyorsun hani sanırsın ki Rolling Stones. Sanki Madonna şeye çıkıyor. Baya böyle tipler iniyor filan içinden böyle. İpsen oynayacağız. İyi bir ya. Cem Yılmazer yaptı dekoru da ışığı da. Güzel. Çok iyi. Ee, yani e, delilerle dolu. E, Osman da evet. e, Ankara Dil Tarih'ten mezun Osman. Bu rolle beraber yani bir hani normalde şey olur ya bir diziyi kabul edersin ve sonra hayatını değiştirirsin. Ankara'dan İstanbul'a dizi için geleyim dersin. Ee. Ee, Evli barklı adam Ankara'dan İstanbul'a <laughs> tiyatro oyunu için geldi i̇şte taşıklı. Çok. Bunlar ne güzel ama ilham verici. Şimdi <laughs> Tuğrul Tülek, Yeşim Koçak, Tolga Çiftçi, Osman Karakoç, Nazan Diper, Merve Satılan e, oynuyorlar. Ve e, bir gala yapacaksınız. Evet. Bu kadar oynadıktan sonra. Evet. Neden? Akıllıca. Evet. Doğru. Ee, uluslararası evet. normlara uygun. Evet. Çünkü bütün dünya İngiltere vesaire evet. benden iyi biliyorsunuzdur. Yani e, bir ay ya da birkaç ay oynuyorlar. Ucuza bilet satıyorlar. Evet. Seyirciyle beraber Pişiriyor. Paylaşarak oyunu Tabii. oynayarak Aynen oyunu öyle. oturtuyorlar, Pişiriyor, Pişiriyor. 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 sonra gala geldi. Evet. Evet. kenterde de öyle yapardık evet. değil mi evet. yani Yıldız Hoca'nın? göstermeye <laughs> hazır olduğumuz zaman olsun istedik. 28 Ocak'ta, 20.30'da Beylikdüzü Atatürk Kültür evet. ve Sanat Merkezi'nde. Evet. Peki, şimdi bu müthiş, müthiş, müthiş. Bu tiyatron, tiyatronuz. Evet, tiyatronuz. Şimdi bununla birkaç sene gidersiniz herhalde Hedda Gabler'le. E valla bizim aslında yani her sene ya da iki senede bir klasik koymak gibi bir hedefimiz var. İşte daha önce de Macbeth'i koyduk. Şey de bir yerde aslında daha sonrasında da Soy Yır Kumbaracı 50 ile bir ortak projemizdi. Hmm. Krallı Yır'ı koymuştuk. Hmm. Ee, o da öyle farklı maskelerle oynadığımız bir işti ama yine bir klasikti. Şimdi bu var. Şimdi önümüzde bir sene sonra hangi klasiği yapacağımızı. Klasiklerle gidiyorsunuz. Hayır, yani bu, tabii Aa, bir, valla, tane klasik, bir tane klasik, bir tane yeni bir kabare projesi var. Aa, o hangisi olacak? Kabare gel buraya. Evet, geliriz. <laughs> evet. Peki, e, şimdi e, sizinle ilgili bir şey bulamadık yani <laughs> ayıp bir şey. Ne oldu hatırladın mı? Doğan apartmanı. Ne o hangisi? Ben görmüyorum. ki. Bu sen değil misin? Evet benim. <laughs> senin hem de senin kapında çekilmiştim ben bu Benim bunu Kapım bir... değil Ayol, bu. İç kapılardan biri. Evet mi? iç kapılar. Benim kapım. Avlu mı? avluda ha, girer girmez avlu. Şimdi biz ben size anlatayım şekerim. Biz bununla bir anda nasıl olduysa karşılıklı oturmaya başladık. <laughs> Tabii ben ev sahibim bu kiracı. <laughs> <12 yaşında. gülüyor> Ondan sonra işte benim iki dairem var farklı bloklarda böyle koş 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 annemde var falan filan. Şimdi aa bir baktım benim böyle girişin üstü ondan sonra dairemden bakıyorum ay karşımda bu. <laughs> Fakat bizim bina tabi eskidir böyle çok kişi bilir İstanbul'da yaşayan 57 daire var ve bunlar çoğu birbirini görüyorlar. Fakat nasıl oluyorsa genç yaşlı bir terbiye var binada. Kimse kimseye bakmıyor. Fakat buna bakmamak mümkün. <laughs> Sabahlıklarımla. Ondan, sonra, ondan sonra geçiyor balkona, oturuyor, çay içiyor, kahve içiyor falan. Ben de diğer sanatkar olarak pek ortalara çıkmıyorum. <laughs> ondan sonra şey yapıyor falan. Yalnız. Yalnız. Uzun aylar boyunca yalnız bir bakıyorum böyle. <laughs> Bir klasik düşünüyorum. Bir klasik düşünüyorum. Sonra hocam. bir şey oldu. flört oldu. <laughs> Bu sefer ben salona geçmemeye başladım. <laughs> Çünkü usul o. Birbirine bakmamak. Sonra şekerim. Ne zamandı? Avlu dizisi mi başlıyordu? <laughs> evet. Avlu dizisi. O kadar alındım ki. Hem sana alındım. Hem sana alındım. Hem de bizim şey alındım. Ne kızın ismi? Sarışın da çok güzel. O da dizilerde oynuyor. Canan. Canan. Canan'ı. Giderken şey yapmadık <laughs> diye mi? Hayır giderken bir şey yapmanıza gerek yok. Diziniz olunca taşınıyorsunuz. Biz fakir <laughs> miyiz lan? Böyle ikisi de diziye girdiler. Artık buraları bırakıyoruz. Ay <laughs> <laughs> Nasıl? <gülüyor> Aa, <gülüyor> mahalleden <gülüyor> şey yapıyor. Hani böyle var ya eski Türk filmleri hikaye. Artık ya. bu mahalleden. Ya, mahalleden. <laughs> o kadar sevinerek, severek taşındım ki. Ama Niye <laughs> gittin dizi Çünkü diye, dizi Ay şey de Canan da evlendi diye, evlenme evlenme diye evlenme gitti. Evlendi Evlenin diye Gelin hocam. oldu bizi terk Al onu. Onun anasının dairesi. Evet bedavaya oturuyor. Bedava <laughs> Asa, Nerelere gitti Alsaydın, şimdi <laughs> alsaydın kocanı otursaydın bedavaya ne oldu sen? Doğan apartmanında bedav. Ama ben bir canlandı ilk başta bir şey. Niye taşınıyor lan dedim. Hani millet buraya gelmiyor. Bu da taşına dedim ki böyle mi oluyor? Hani Olur. parayı bulunca gideceğiz filan bir yer Ne mi alakası burası? var canım? Hiç, hiç onunla ilgili değil. param her zaman var çok şükür. <gülüyor> <gülüyor> Bak Cem Yılmaz demedi bugün sen söylüyorsun ha. Ama Ay. işte. Çınıracak. Yani ne yapacaksın, Ya o İstiklal'de... Nereye taşındın ayol? Emirgan'a taşındım. Çok tatlı bir yer. Ne abiyle. alaka Allah aşkına, Emirgan da çok güzel bir yer çok. ama... O artık o İstiklal'de... Yani İstiklal'de kitapçısı, kahvecisi... Orada yürüyü olmak müthiş bir zevkti. Yani hmm. onun içinde ben 6-7 yıldır hep orada oturdum ama... Ne zaman ki artık İstiklal'e... Ben yürümeyi çok seviyorum. İstiklal'e çıkamamaya başladım. Hmm. Hmm. Ee, Tabii oradaki... Seni ilgilendiren bir şey kalmayınca kötü hmm. oldu yani ama... Hmm. Hala seviyorum. Dönerim de belki. Vallahi bekliyoruz. <gülüyor> <gülüyor> Kim geldi benden sonra oraya? Hiç meşhur yok. <laughs> Tek meşhur benim ayol. <laughs> Tatlım. <gülüyor> Hafta sonları kadın grupları geliyor. Fotoğraf <laughs> kursuna yazılmışlar. Ben de böyle perizanlıkla çıkıyorum beraber. Orada da bir tanesi bir mihmandar böyle mihmandar şeyi evet. anlatıyor işte fotoğraf kursu. Tabii İstanbul'un en eski bir evet, İşte bu şey İstanbul'un en eski o kan bayıgının oturduğu ya. O, <laughs> diye ben çıkıyorum. Aa hepsi bir arada. <laughs> bu ne bu? Böyle şey yapmışsın. Aa güne bakan. Ay senin de, sen ne yapıyorsun? Ben de öyle onun gibi bakıyorum güne işte. Öyle şeylerim var değil Çok mi? seviyorum. Böyle bir şeylerim var yani hayat, felsefe, dalıp gitmeler. Çok çocukluğumdan beri var. Çok acayipmiş. Peki efendim dur bakalım ne geliyor? Ne geliyor? Ay bu çok hoş. Ya. Bu nereden? O Edzali'nin e, ee, bir fotoğrafı. E, Topal Şükran'ın maceralarından. O şeyle Onur ünlüyle bir film çektik hmm. yeni bir film daha vizyona girmedi belki de girmez biliyorsun Onur'un filmleri bazen vizyona <laughs> girmiyor e, Topan Şükran'ın maceraları diye bir eseri hmm. e, hiç diyalogun olmadığı bir deneme aslında hmm. e, bir gün izletmek isterim sana da çok e, diyalogsuz acayip, bir film ne acayip ne kadar yani çok acayip hem tiyatro hem <laughs> ama sinemada Sinema. da İnanın. Peki ya. Bu, şimdi, bu sizsiniz ikiniz, <laughs> <Çok tatlı gülüyor> bu herhalde yani. prova değil mi? Ba bak gösterirsek herkes yani böyle mi oluyor der yani bu ne? matine suar arası. Arası. Oyun arası, oyun arası mı? Tabii. Bana kim birisi söyledi provalardan dedi, İki ben, oyun arası. ne yapıyorlar yani? İki oyun arası bacaklarımızı dinlendiriyoruz. Çok acayip, canım arkadaşımla. <laughs> Ama bu kadar vallahi kötü örnek oluyorsunuz yani böyle bu kadar çok iş yapan bir tiyatro bu kadar güzel gidiyor hmm. demek ki matine Suareler filan ha yorgunluk çok acayip. Valla güzel. E, o şey, yeşim aynı zamanda e, konservatuarda da hoca. Aman şekerim bilmez miyim biz tanışıp tanışıp çok ne oluyoruz evet, diye sen hatırlıyor musun beni? <gülüyor> <gülüyor> sen ünlüsün ben seni hatırlıyorum. Ama benim ne olacak sen ünlüsün nasıl yani? Maşallah maşallah. Peki e, şimdi 25'inden sonraki ilk oyun galiba 28 Ocak'taki Beylikdüzü Beylik Beylik 20.30'da Beylikdüzü Atatürk Kültür ve Sanat Merkezi. Hı hı. E, bu bilet X'den mi alıyoruz evet. bu biletleri? Ve sonra unutmamak gerekir. O arada oyun var mı ondan sonra? 4 Şubat. 4 Şubat'ta var. Nerede? Enka'da. Enka'da, Enka'da var. var. E, ama e, Galay'ı özellikle söyleyelim. Galay'a da bilet alınabiliyor mu? Ee, evet, belirli bir kısmını <laughs> seyirciye ayırdık hmm, ee, galada. Belirli bir kısmı da bizim davetlilerimiz hmm. olacak. Peki, bu da e, 8 Şubat'ta, 16'da ve 20.30'da zorlu performans sanatlarında. Sonra Dastas'ta. Dastas'ta da. evet. das da ne zaman sonra? tarihini şu an bilemiyorum ama tiyatro pangarın sitesinden ve Instagram hesabından hmm. da takip edebilirler. Sonra Mart ayı oyunları daha kesinleşmediği için Ama büyük bir evet. Yani ben bizi buraya Kabare'ye davet ederdim ama büyük büyük yapıyorsunuz. her Evet şeyi. Canım. tiyatro tiyatro tiyatro. Evet. O yüzden de hani seyircinin tabii kendini kurtarabilmesi için de hmm. öyle gidip 300 kişilik yerlerde oynayamıyoruz maalesef. Hem sahneye de sığabilme durumu hmm. oluyor. Yani çok sahne bakımından çok çok zengin bir memleket değiliz maalesef. Yani yapılan sahneler hep çok amaçlı yapıldığı için. Evet. Yani çok amaçlı, çok amaçlı ama akustik sıfır. Yani tiyatro Hı. için o, o zemini az şey yapabileceğini, tutturabileceğini. Kenter Tiyatrosu'nun akustiği gibi bir sahne bulmak çok zor mesela. Tabii ki ama maalesef ama bir tane iki tane olur. Evet. Ümitleniyoruz. Nasıl sinemada bir yükseliş oldu. Tabii ki. Arda sinema olacaktır. salonları geldi. Burada da olacaktır. Tiyatro yatırımından da ümitliyiz. Peki hanımlar beyler Demet Evgar, Osman Karakoç, Yeşim Koçak alkışlıyoruz hep beraber.